Yani birkaç kişinin bir şey
Vallahi yani. iki bin bir yılı Tarihi Kırkpınar'ın final güreşi Vedat Ergin Ahmet Taşçı. O günkü yönetmelik ve güreş kuralları gereği yaptığımız güreşte, finalde benim aktif olup üçüncü kemeri takmama ramak varken hakem heyetinin güreşi bitirmemesi, benim çok zorlayarak o son saniyeleri aktif olmamdaki çabam ve oraya kadar gelen yaptığım güreşlerde göz önünde bulundurularak kemerin yüzde yüz hakkı bendim. Zaten bugün de bütün internet sitelerinde o iki bin bir yılı videolarını seyrettiği zaman insanlar gayet rahatlıkla spikerin bile ya bu artık ihtar verilmesi lazım dediği Vedat Ergin'e hakem heyeti ihtarı vermeyip maçı devam ettirdi. Ben tabii ne var ne yok her şeyimi dökerek o son dakikaya, son saniyeye, süre bitiyor çünkü ondan sonraki kural gereği hakeme, hakemlere kalıyor şeyi elemek. Ee, iki baş pehlivandan birini eleyip işte ya Vedat ya Ahmet birincidir demek kararı hakemlere kaldığı için ben de hakemlere çok güvenmediğimden onlara bırakmayıp ne var ne yok her şeyimi dökerek Vedat Ergin'i e, tel örgülere kadar, e, hakem kulesinin altına kadar hücum ederek pasif duruma düşürüp maçı aldığımı düşünerek oradan ortaya geldik. Hakem zaten düdük çaldı, durdurdu. Süre de bitti o arada. Ortaya geldik. Ee, sağ hakemi tekrar benim kolumu tuttu, kaldıracak diye beklerken o hakem kulesine baktı. Ben de baktım hakem kulesine niye bakıyor diye. Normalde kaldırması lazım kolumu. Hakem kulesinden de devam işareti geliyor. Mehmet Güçlü devam diyor. Reşit Karabacak rahmetli, o da devam diyor. Öteki hakemler de onlara uyuyor falan. Nasıl devam? Süre bitti, zaman bitti. Madem zaten devam ettiremezsiniz. Ama madem benim galip geldiğimi düşünmüyorsanız, ben madem aktif bir performans gösteremedim, o zaman tamam güreş süre bitmiştir. Kural gereği zaten. Cumartesi, pazar dahil olmak kaydıyla da birçok güreşi o şekilde de ayırdılar. Sonuçlandırdıkları o şekilde güreşler de var. Baş pehlivanlar da dahil, altlar da dahil. Tekrar güreşin deyince zaten bir ihmal oluyor. Ne oluyor? Sen kuralı çiğniyorsun. Kural gereği artık kendin karar vermen lazım. Güreştirmemen lazım. E güreş diyorsun. İşte o bir sürü bizim o yorgunluk zaten ne var ne yok dökmüşsün. Kazanmak için son hamleyi yapıyorsun. Güreş deyince ben dedim alın siz güreşin diye Vedat Ergin'in kolunu kaldırdım.
Döndüm gittim. Normalde orada da gidemem. Hakem heyeti dur nereye gidiyorsun? Öyle bir kural yok. Senin güreşip ya yenilmen lazım ya yenmen lazım. O zaman yat sırt aşağı öyle git demesi lazım. Bakıyorum tabii daha sonra bunu gene halktan duyumlarla işte senin ahlı kemerin bak kimse alamıyor gibi sözler çıktı bu beş altı sene sonrasında. Herkes de böyle iki sene alıp üçüncüyü kaybeden birçok pehlivan olunca üç dört kişi de aynı şekilde öyle oldu. Ya dedim acaba galiba bu ah ettik falan diye <laughs> düşündüm ama ah etmedik tabii de. Yani neticede de hakkımız yenmedi değil, yendi, gerçekten yendi. E, benim için büyük bir üzüntü tabii. Hem ilerlemiş yaşıma rağmen e, hem atasporuna bir katkımız olsun, hem kırılmaz bir rekora imza atalım hevesiyle o yaş itibariyle de ilerlemiş bir yaşta o kadar büyük çaba, o kadar büyük emek harcayıp oraya çıkmak, o sahaya girmek kolay değil. Değerli bir kemer ama biz onu üç yapamadık. Belki halkın gözünde, güreş severlerin gözünde üç oldu ama tescilleyemedik tabii ki. Arkadaki resimde üç kemerimiz var ama <laughs> bir tanesi başka bir yerden yani. Tabii üzüldük. Yani bunu bugün ahlı olarak anılması e, yani tabii çok hoş da bir şey değil. Yani öyle bir ah etmişliğim de yok ama tabii ki bu, bu beden, <laughs> bu vücut emanet. Allah'ın emaneti. Eğer bir hak yendiyse de Cenab-ı Allah'ın hakkı yenmiş gibiyse de onun da bir bildiği vardır diyoruz yani.